Steam'de yılın o vakti geldi ve Black Friday indirimleri başladı. Göze çarpan bazı oyunları size sıralıyorum. Red Dead Redemption 2, herkesin bildiği efsane Rockstar yapımı. Hala oynamadıysanız çok şanslısınız. 635 TL, fiyatı çok makul, kesin alın. Warhammer Space Marine 2, Mecha savaşçı olup sürülere karşı amansız bir savaş veriyoruz. 680 TL fiyatıyla alınır. Forza Horizon 5, ister arcade ister oyuncularla sonsuz bir eğlence deneyimi. Kesinlikle kaçırılmayacak fiyat. 485 TL. Hogwarts Legacy, büyücülük okulunda bir öğrencisiniz. Büyüler öğrenip kötü düşman cüceye karşı savaşıyorsunuz. 380 TL'lik fiyata sahip. Kaçırmayın. Silent Hill 2, James'in eski sevgilisi Mary için kasabaya dönüp başından geçmeyen olayın kalmadığı o başarılı yapım. 700 TL'lik fiyatına değer. Mortal Kombat 1, her ne kadar ana hikayesi beğenilmese de diğer kısımlar için alınır. 425 TL'lik fiyatı makul. Ve son olarak Dead Space Remake. Mekanik elemanı olarak çıktığımız maceranın sonunda canavar parçalayan bir avcıya dönüşüyoruz. 380 TL'lik fiyatıyla kesinlikle alınır. Buna benzer önerileriniz varsa yorumlara yazın, herkes faydalansın.